Bilim asla
Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Harley oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Bu arada mistik oldum.
Bir gün buluşlarımla herkesin dilinde olacağım.
Sonunda yani. Oyunun herhalde kuralı bu. Tam mistik olacakken ya salak bir takım atıyor ya da böyle seni zorluyor. <laughs> Öyle söyleyeyim, bu da onlardan bir tanesiydi.
Bilimin sözünden çıkmamalısın genç adam.
Alamadık mı anladım. Aynı şeyde attık. Oyna bunu, agresif yapalım. Oyna oyna oyna.
Harika bir iş üzerindeyim.
Bu da öldü.
2'de 2.
Bu ne oğlum, MS girdi.
Denemek istediğim öyle çok deney var ki.
Al işte. Adam ölmedi ya. <laughs> Kaçtı cana bak, şaka gibi.
Hesaplamalarıma göre bu maç bizim.
Orada MS girdi burada ya. Tam oynayamadım. Fark ettiyseniz. Killer bana kalsa çok tatlı olurdu.
Bilim çok yaşa.
Ama yapacak bir şey yok. Aha çekti valla.
Denemek istediğim öyle çok deney var ki.
Bizim old kart solo oynamak istiyorum dedi. Bakalım. Alev ateşleyecek şimdi birazdan.
Patlama geliyor.
Oğlum çalmanın da bir adabı var ya. Allah Allah. <laughs>
Bilim çok yaşa.
Yani. Gel şuraya bari.
Bir gün buluşlarımla herkesin dilinde olacağım.
Görmüyor ki. Şimdi buradan çıkar kafama atlar Valentina.
Hesaplamalarıma göre bizim.
Of. Bu da gider şimdi benim şeyimi alır. Buff'ımı alır. Change. <laughs> 0-0-3 gidiyoruz. Şaka gibi ya.
Düşman katledildi.
Çok ses geliyor gibi geldi bana ya. Şimdi karşıda Khufra var. Aslında tank falan alacak mı?
Bilim asla yanılmaz.
Bizim takıma güvenemedim. Adam Alucard solo falan yapıyor. Ne kadar güzel olur. Ne kadar güçlü olur.
Bilimin sözünden çıkmamalısın genç adam.
Güzel. <laughs> Fiske attım. Ne alaka şimdi?
Bir gün buluşlarımla herkesin dilinde olacağım.
Kesersen güzel olur.
Bilim çok yaşa.
Katledildi.
Tamam.
Düşman katledildi.
Oyna oyna ya oyna.
Bilmek istediğim öyle çok deney var. Hey, deney başlasın.
Öldün canım, görüşürüz.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Oğlum şuna saldır artık, gözünü seveyim ya. Aha çekemedim.
Toplan.
Kimse görmüyor burada. Adamın pençesi yok ya. Pençesini atladım inatla. Gelmiyorlar, şaka gibi.
Asla yanılmaz.
Şöyle şunu da aldık böyle.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Bizimki öldü orada yine ya.
Düşman katledildi.
Ay ormana ulti atacaktım ya. Cyclops oynadım birkaç elde.
Bilimin sözünden çıkmamalısın genç adam.
Ormana ulti atıyormuş. Oynarken öğrendim. Şimdi Layla'ya hiç gitmedik. Çünkü Mia'mız dövüyordu.
Hesaplamalarıma göre bu maç bizim.
Şimdi bir tane teller alacağım. Düz vuruşlarla daha rahat bir şekilde eritmek için. Şimdi Layla'mız kötü.
Bugün buluşlarımla dilinde olacağım.
Onu biraz daha düşürelim. Farmı gayet iyi ama. O da var yani.
Katledildi.
Ne yaptın lan? Fiske mi attın?
Düşman seri katile bağladı.
Aslında oynarız oraya. Şu minyonlar içeri girsin, kule bana kalmasın.
Patlama geliyor.
Iy.
Bir düşmanı katletti.
<laughs> Fiskeyi gördünüz mü?
Takımın bir kule yıktı.
Fiskeyi gördünüz mü bu arada? Bizim adam aşağıda motor olmuş bu arada ya.
Geri çekil.
Ne yapıyorsun lan Franco orada, çıksana.
Hey, beni rahat bırak. Harika bir iş üzerindeyim.
İyi, ben kuleyi açtım ya.
Bir kuleyi yıktın. Düşman kana doymuyor.
Oğlum hayatını kurtardın la. Zor.
Buraya kadar. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Bunu alır mıyız? Alabilir miyim acaba ya? Alabilirmişiz.
Bilimin sözünden çıkmamalısın genç adam.
Şimdi şöyle gidelim. Orada Valentina Change'in hayatını kurtardı. Ama Change'in de fiskesini aldım. Ben şimdi Change'e bir tur daha oynarım.
Düşman katledildi.
Şimdi aslında Lord Turtle mı yapsak?
Hesaplamalarıma göre bu maç bizim.
Change mi de gelebilir. Ulti atmak için. Güzel.
Bilim çok yaşa.
Toplan.
Beni rahat bırak. Harika.
Takımın kaplumbağayı geri çekil.
Change arıyorum, benim gözlerim Change arıyor.
Bir gün buluşlarımla herkesin dilinde olacağım.
Bir hata yapar mısın buradan geçerek? Üstümüze atlayacak. Dikkat edin de. Onlar gelmezse biz de mid açarız.
Bilim çok yaşa.
Düşman katledildi.
Helal lan Alucard. İyi topluyor ana firileri.
Hesaplamalarıma göre bu maç bizim.
Kufra atlayabilir. Dikkat et. Burada da olabilir. Güzel.
Denemek istediğim öyle çok deney var ki.
Çek keseriz hepsini ya. Hiç kimsede Athena falan yok zaten.
Patlama geliyor.
Gel abi keseriz bunu ya.
Bilim asla yanılmaz.
Oy.
Takımın bir kule yıktı.
İşte hasarımı tamamlasalardı keserdik aslında.
Bilimin sözünden çıkmamalısın genç adam.
Alucard Baba güzel oynuyor. Alt kuleyi de açtı. Ama çekti vallahi, helal olsun.
Düşman katledildi.
Hesaplamalarıma göre bu maç bizim.
Şimdi sen de onun redini alıyorsun.
Geri çekil.
Takım çok güzel maşallah. <laughs>
Toplan.
Zor.
Kana susamış.
Oğlum bu nasıl maç lan? Ben bunun üstüne bir tane de Harley maçı eklerim bu arada.
Takımın bir kule yıktı.
Aha çekti vallahi, helal olsun.
Durdurulamıyor.
Bir şey söyleyeyim, ultisini son anda fark ettim.
Düşman katledildi.
Hemen şöyle yaptım, geri gittim fark ettiyseniz. Çünkü kule altında ulti atarsa keser beni.
Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi o Zilong oyun sonu var ya, hepimizi yamultacak bu arada.
Takımın bir kule yıktı.
Aha.
Patlama geliyor.
Bakayım lan ne kadar canı gidecek. Kartı yedirmedim.
Bir gün buluşlarımla herkesin dilinde olacağım.
Gel şöyle erken lord alalım, en azından inhibitor kulelerini falan yıkarız.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Gelseniz mi lord almaya ya? At ulti.
Bilim deney başlasın.
Ezip geçti.
Ya.
Toplan.
Vur şu kuleye. Şey lord'a vur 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 vur.
Saldır.
Bilim asla yanılmaz.
Takımın lordu katletti.
Şöyle bir reklam da yapayım.
Bilimin sözünden çıkmamalısın genç adam. Hesaplamalarıma göre bu maç bizim.
Şimdi ben de ayrı kitlerim bizimkilerin dışında.
Bilim asla yanılmaz.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Birisi Harley istiyordu ya yorumlarda bakalım. Umarım Harley'ci babalara göre iyi oynamışızdır.
Harika değil.
Geri çekil.
Vur lan kuleye vur.
Denemek istediğim öyle çok deney var ki.
Oğlum Lord'u eritmişler bu arada.
Geri çekil.
Bilimin sözünden çıkmamalısın genç adam.
Franco'nun ultisini almış adam. <laughs>
Bir gün buluşlarımla herkesin dilinde olacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen ne yaptın Alucard ya? Oha.
Bilim çok yaşa. Patlama geliyor.
Oha.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Oğlum yamulttu valla.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Geri çekil. Kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Layla'ya bak. Adamı hafife aldık. <laughs> Vallahi yamultuyor şimdi de.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi bir tane bunu alalım.
Kuleniz yıkıldı.
İşte sıkıntı şimdi başladı. Bunlar ayrık oynamıyorlar bir de ya.
Kuleniz saldırı altında.
Buluşlarımla herkesin dilinde olacağım.
<laughs> Zilong burada bir yerde herhalde.
Geri çekil.
Hadi be.
Kuleniz saldırı altında.
Çekse de çok güzel olurdu bu arada.
Toplan.
Hey, beni rahat bırak. Harika bir iş üzerinde.
Ben Zilong'dan çekiniyorum ya. Tuttu mu keser yani. At oğlum ulti at at.
Bilimin sözünden çıkmamalısın genç adam.
Al işte.
Düşman kendini aştı.
Of.
Düşman 2'de 2 düşman katledildi.
Nasıl eritiyor.
2'de 2. Düşman 3'te 3 attı. 3'te 3.
Çok güzelsin.
Buraya kadar.
Üstten oyun bitmez gerçi.
Kuleniz saldırı altında.
Mia'mız güzel topladı ya.
Kuleniz yıkıldı.
Ben şeyden Franco'dan ulti bekliyorum ya. Atsa zaten direkt keseceğiz Khufra'yı. Ama işte atmıyor. Mia sayesinde.
Takımın lordu katletti.
Ben de mi Mia oynasam acaba?
Denemek istediğim öyle çok deney var ki.
<laughs> Abi Mia, Layla çok güçlü karakterler ya. Millet alay ediyor ama alınca ciddi anlamda öyle değil.
Bilim çok yaşa.
Böyle mesafe almasını biliyorsan. Baksana tankı eritiyor ya.
Kana susamış.
Şuna bak oğlum. Tankı nasıl eritebilirsin ya sen Mia ile?
Bilim asla yanılmaz.
Şu aşağıya atalım. Bir şey söyleyeyim mi?
Hesaplamalarım
Zilong'un burada olduğunu tahmin etmiştim ya.
oraya girmemeliydim.
Bir kez.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum.
Katledildi.
Of.
Takımın bir kule yıktı.
Ulti atacak. <laughs> Öldürmeyeceğim. Geçmiş olsun canım.
Geri çekil. Takımın bir kule kadar. Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Bütün invitör köyleri açıldı.
Takım arkadaşın katledildi.
Of.
Rahat bırak, harika bir iş üzerindeyim.
Alucard'ın işi şu an bitti mesela. Artık araya falan giremez.
Bugün buluşlarımla herkesin dilinde olacağım.
Ben pusacağım abi ya. Zilong gibi pusacağım.
Toplan.
Az önce eşeklik yaptık. Oğlum bunlar zorluyor muydu ciddi?
Saldırı altında.
Yanılmaz.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Aha.
2'de 2. Düşman seri katile bağladı.
Şunu alırsam Zilong'u ölmem herhalde diye düşünüyorum.
Bilim çok yaşa.
Buraya kadar. 3'te 3. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Saldır.
Khufra base attı.
Bilimin sözünden çıkmamalısın.
Oğlum bitirim lan. Aha bitti.
Düşman seri katile bağladı.
<laughs> Of. Güzel güzel. <laughs> Vallahi son vuruş ya. <laughs>